Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün Rahmetin Kaynağı kanalı üzerinden çok önemli bir konuyu konuşacağız. Neden bazen dualarımız kabul olmaz? Hepimiz hayatımızın farklı dönemlerinde Allah'a yönelip içtenlikle dua ediyoruz. Bazen dualarımız anında kabul oluyor, bazen uzun bir süre bekliyoruz ve bazen de hiç gerçekleşmediğini düşünüyoruz. Peki, bunun sebebi ne olabilir? Gelin, Kur'an-ı Kerim'in rehberliğinde bu konuyu birlikte inceleyelim. Öncelikle, dualarda samimiyet ve ihlas çok önemlidir. Allah, Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyuruyor. Rabbinize yalvara yalvara ve için için dua edin. Bilin ki O, haddi aşanları sevmez. Araf Suresi, 55. Ayet. Bu ayetten anlıyoruz ki, dua ederken gerçekten kalpten ve samimi bir şekilde Allah'a yönelmeliyiz. Eğer dilimiz dua ederken kalbimiz başka şeylerle meşgulse, bu duamızın etkisini azaltabilir. Dualarımızda bir alışkanlık gibi değil, gerçekten Rabbimize yönelerek, O'nun her şeye gücü yettiğine inanarak dua etmeliyiz. Bir diğer önemli nokta, duanın kabul edilmesini engelleyen durumlardır. İnsan bazen farkında olmadan dualarının önüne engeller koyabilir. Kur'an'da buna işaret eden bir ayet şöyledir. İnsanların kendi elleriyle işledikleri yüzünden karada ve denizde bozulma meydana geldi. Umulur ki dönerler diye Allah yaptıklarının bir kısmını onlara tattırmaktadır. Rum Suresi, 41. Ayet. Bu ayet, insanın yaptığı hataların ve günahların, hayatında bazı şeylerin yolunda gitmemesine neden olabileceğini gösteriyor. Kötü niyet, zulüm, kibir, kul hakkı yemek, anne babaya karşı saygısızlık gibi büyük günahlar, duaların kabulünü engelleyen faktörler arasındadır. Bu yüzden dualarımızın kabul olması için önce kendimizi ve hayatımızı gözden geçirmemiz gerekir. Ayrıca, duaların kabul olmaması bazen Allah'ın bizim için daha hayırlısını dilemesinden kaynaklanabilir. İnsan bazen kendisi için neyin en iyi olduğunu bilemez ama Allah bilir. Kur'an'da bu durum şöyle açıklanıyor. Olur ki bir şey sizin için hayırlı iken siz onu hoş görmezsiniz. Olur ki bir şey sizin için kötü iken siz onu seversiniz. Allah bilir, siz bilmezsiniz. Bakara Suresi, 216. Ayet. Belki de istediğimiz bir şey bizim için iyi değildir ya da istediğimiz anda gerçekleşmesi bizim için faydalı olmayacaktır. Allah, en uygun zamanı ve en doğru şekilde karşılık verir. Bazen duamızın cevabı hemen gelir, bazen zamanla, bazen de ahirete saklanır. Peygamber Efendimiz de bir hadisinde şöyle buyuruyor. Kul Allah'a dua ettiğinde, Allah ona ya hemen istediğini verir, ya daha hayırlısını nasip eder ya da ahirette ona daha büyük bir mükafat olarak saklar. Bu yüzden dualarımız kabul olmadığında hemen umutsuzluğa kapılmamalı, sabırla ve güvenle Allah'a yönelmeye devam etmeliyiz.
Son olarak, duaların kabul olması için sadece sıkıntılı anlarda değil, her zaman dua etmeliyiz. İnsan bazen sadece zor zamanlarında dua eder, ancak Allah ile olan bağımızı güçlendirmek için mutluyken de dua etmeliyiz. Peygamber Efendimiz şöyle buyurmuştur: Darlık zamanında duanın kabul olmasını isteyen, genişlik zamanında da Allah'a dua etsin. Bu, bizim Allah'a olan bağlılığımızın sadece ihtiyaç anında değil, her daim devam etmesi gerektiğini gösteriyor. Dualar, Rabbimiz ile olan iletişimimizdir. Ona her zaman yönelmek, hayatımızın her anında bizleri bereketlendirecek bir alışkanlık haline gelmelidir. Sevgili dostlar, unutmayalım ki dualarımız mutlaka bir şekilde karşılık bulur. Allah, bizim için en hayırlısını bilir ve en uygun zamanda dualarımıza icabet eder. Önemli olan, duamızı samimiyetle yapmak, günahlardan arınmak ve Allah'a güvenmeye devam etmektir. Bugün Rahmetin Kaynağı kanalında sizlerle birlikte bu konuyu ele aldık. Umarım faydalı olmuştur. Videomuzu beğendiyseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, Allah'a emanet olun.